Merhabalar değerli izleyiciler. yirmi yedi Ocak günündeyiz. Saat on üç yayına başladığım saat. İlk defa e, bu saatte yayına başlıyoruz. Normalde on olacaktı. Fakat bugün bir ekstra olay nedeniyle e, ben de e, bir iki saat geciktirdim. Çünkü ilk defa İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan aldığım bir davetle e, bugünkü basın toplantısını izlemeye gittim ben de. E, O izlenimlerimi anlatmak istiyorum. Bir kere niye gittim onu söyleyeyim. Ee, aslında bu yirmi iki Ocak'ta yapılacaktı. Yani e, büyük yangın, e, Kartaltepe yangınından hemen bir gün sonra için. Tabii onu bir gün önceden bildirmişlerdi. Bana da e, özel olarak ilk defa telefonuma, cep e, telefonuma mesaj geldi. İşte e, Ekrem İmamoğlu ilk defa açıklayacağı çok önemli bir hukuki durumu e, basın toplantısı anlatacak. Bu toplantıda sizin de olmanızı arzu ediyoruz diye. E, fakat saat işte benim canlı yayın saatime denk geliyordu. Bir önce dedim ki yani hem o var, arkasından yazılar var, yetişemem. Fakat e, bir, bir iki saat içinde e, düzeltme geldi. Dediler ki bu sefer e, büyük yangın nedeniyle bu e, toplantımızı ileri bir tarihe erteledik, haber vereceğiz diye. Önceki gün yine geldi aynı mesaj, yine cep telefonuma. E, bu sefer şöyle bir not da vardı. Katılıp katılamayacağınızı lütfen bildirin, ona göre oturma düzenini ayarlıyoruz diye. Onun üzerine düşündüm. Yani YouTube'u her gün onda çekiyorum. E, ama Ekrem İmamoğlu'nu canlı yayından da izleyebilirim. Nasılsa bir iki televizyon da olsa e, verir, Halk T V verir, Sözcü verir diye düşündüm. Ama madem böyle bir çağrıda bulundular, ben de gideyim dedim. Çünkü oturma düzeni falan demişler. Fakat önce onları söyleyeyim. Yani pek öyle olmuyor bu işler. Nedense Cumhuriyet Halk Partisi bu işleri pek beceremiyor. E, fuaye denilen bir salon e, orayı ayarlamışlar. Fakat böyle yapışık dip dibe dip dibe bir sürü sandalye. Tabii davet yapıyorlar ve katılım sorup da ona göre oturma düzeni hazırlayacağız diyorlar ama yani e, gelmeyenden çok gelen oluyor herhalde. Bir de tabii beklenmedik bir şekilde partinin yetkilileri, işte e, belediye meclis üyeleri, parti meclis üyeleri, belediye başkanları, belediye başkanlarının yardımcıları, bazı milletvekilleri filan da tabii doluşunca bu basın toplantısından ziyade bir parti toplantısına dönüyor. Aslında tabii bunu da ayırmak lazım. Yani İmamoğlu bu konuda öncülük yapabilir. E, açık söyleyeyim, ben şey olarak rahatsız oldum, gazeteci olarak rahatsız oldum. Çünkü basın toplantısı dediğiniz zaman e, gerçekten davetli olan ve daha sonradan katılacağını bildiren e, gazeteciler olmalı.
Diğerleri ya arkada bir yerde izleyici olarak durmalılar ya da hiç katılmamalılar. Ve böylelikle medya mensuplarıyla başkan ya da işte basın toplantısını yapan C H P'de karşı karşıya gelir. Hem sorular daha hızlı ve e, rahat sorulur. E şimdi böyle hemen ayırmışlar parti, başkanlar, milletvekilleri, onlar bunlar filan. Yani basın ikinci planda. E, bu rahatsız edici bir şey. E, ben de sonuçta elli yıla yaklaşan gazeteciliğim var. Hani bu tür düzensizlikleri görmek hoş olmuyor. Halbuki Cumhuriyet Halk Partisi çok daha medeni bir parti olarak bunları halletmeli. Bir kere o daracık alana niye sıkıştırıyorsun? O kadar partiliği niye getiriyorsun? Burası bir parti kongresi falan değil. Tamam, Ekrem İmamoğlu orada çok önemli bir açıklama yapacak ve yaptı da. Ama buna gerek yoktu. Ee, yani bunu söyleyeyim istedim. Ha, bu arada ana konuya geçmeden önce bir iki küçük de izlenimimi söylemek istiyorum. Dediğim gibi yani oturma düzeni son derece kötü. Gazeteci arkadaşlar, özellikle foto muhabirleri çalışmakta zorlandılar. Çünkü dip dibe olunca yakın plandan işte oturanlardan resim çekmek istiyorlar, sahneyi çekmek istiyorlar filan. Tabii aralara girmeye çalışıyorlar. Kapına ya buradan bir te, fotoğraf makinesi çarpıyor ya birinin mabadı çarpıyor, birinin kolu çarpıyor filan. Yani onlar da rahat edemiyorlar. Siz o sırada bir şey yapmıyorsunuz, siz de rahat edemiyorsunuz. Onu bir söyleyeyim. Bir de tam çıkışta yaşadığım bir olay var. Onu da anlatmadan edemeyeceğim. Çünkü hem çok şaşırdım hem de üzüldüm. Ee, ve bir olay çıkmasın diye de hiçbir şey söylemeden yürüdüm gittim. Ya bir kere şunu söyleyeyim. C H P'nin e, pek benden razı etmediğini zaten biliyordum. Hani burada biraz daha anladım. Yani çünkü bayağı böyle hani düşman gibi böyle bakanlar vardı. Böyle yan bakıyor. Hani bu herif burada ne arıyor falan der gibi. Yani olabilir. Fakat çıkışta bir, bir genç bir çocuk baktım. Gerçi etrafı böyle kalabalık koşturuyorlar falan yani adam çocuk ama böyle bir anda beni gördü. Can Bey merhaba dedi. Ben de gayet yani nezaketen hiç tanımadığım bir çocuk. Yani sokakta da çok rastlıyoruz böyle beni tanıyıp da Can Bey merhaba diyen. Neyse elini sıktım. Sıkmamla beraber dedi ki benim adımı dedi kullanmışsınız dedi. Ee, çok kırıldık dedi size. Benim ailem var dedi. Bir anda şaşırdım. Evladım kimsin yani sen anlamadım. Bir çocuk işte. Gençten böyle bir çocuk. Kimsin de diyemedim. Böyle bir an şaşırdım ben de. Çok dedi kırgınız dedi. Ben dedim ki yani aile benim de ailem var canım dedim yani nelere maruz kalıyoruz falan. Hani hiç aklıma bile gelmiyor. Kim olduğu da anlamadım yani. Böyle gençten bir çocuk. Böyle dedim ki arkamdan da biz de sizi dost zannederdik falan dedi. Allah Allah. Şimdi dönüp bir şey söyleyeceğim. Fakat C H P'liler çıkıyor. Gazeteciler var. Bir ters bir laf söyleyeceksin. Oğlum kimsin falan diyeceğim. Hadi bu sefer konu olacağız. Ama ben anlatayım. Belki gören olmuştur. Tanımıyorum. Böyle bir çocuk. Neyse geldim. İşte şeylere bakıyorum, fotoğraflara falan. Yani atladığım bir şey var mı falan diye. Tabii o arada toplantıdan fotoğraflar da var. Bunu gördüm. Önde bir yerde oturuyor böyle bir şey.
Onun üzerine fotoğrafı aldım. İşte bu Google'da isim tanıma şeyi var ya, hani kim kimdir falan diye. Oraya koydum. Ama Tuzla Belediye Başkanıymış. Lan Tuzla Belediye Başkanı benim ne alakam var? Benim adımı kullanmışsınız. Ailem çok üzüldü. Lan nedir nedir? Sonra geldi aklıma. Geçenlerde hani bu Beşiktaş Belediye Başkanı'na bir soruşturma açılınca yaptığım konuşmada dedim ya, hani C H P'li gruplar var. Ben de en az otuz tane C H P'li grup var. Beni de üye yapmışlar. Yani ben sessiz üyeyim. Ben bu tür parti gruplarında falan var mıyım? Varım. İYİ Parti'nin grubunda varım. Zafer'in grubunda varım. Yani nezaketen beni de alıyorlar. Ama ben hiç sesimi çıkarmıyorum. Bir mesaj yazmıyorum. Bir şeyi beğenme ya da eleştirme falan da yapmıyorum. Ama bilgi alıyorum. Yani orada parti yetkilileri, partinin isimleri, partiye gönül vermiş olanlar falan bir şeyler yazıyorlar. Ben de onlara dayanarak ki orada bayağı ismi olan, bilinen isimlerin falan yazdığı dedikodular vardı. Yani işte saydım orada bir. Şimdi bir daha saymayayım. Arada Tuzla da var. Meğer onu şey yapmış. Aile çok üzülmüş. Şimdi tanısam çocuğu anında döneceğim, diyeceğim ki evladım bana bunu söylüyorsun da bak az önce senin Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bütün belediyelerle ilgili bu tür soruşturmalar açabilirler dedi. Yani ben sana özel olarak bir şey söylemedim. Yani bak bu adamın da yolsuzluğu var, bunun da yolsuzluğu var demedim. Genel olarak C H P'lilerin konuştuğu şu belediye, şu belediye, şu belediye, şu belediye altı yedi tane belediye sayıyorlar. Bunlara da soruşturma gelebilir diye. Niye? E çünkü onlarla ilgili belli ki bir takım dosyalar hazırlanmış. Bunlardan haberleri var. E İmamoğlu da biliyor kendisi için hazırlanan şeyleri. Zaten onları anlattı bugün. Hani bunu da söyleyeyim. Tabii o çocuğa abileri falan uyarsınlar. Yani böyle o kalabalık için de böyle kahramanlık yapmak ayıp bir şey. Ee, bir de ne olduğunu da anlamıyorum. Ya ben dönüp de evladım yapmasaydın yolsuzluk desem mesela tanıyarak ve belki de ikna olmuş vaziyette ne diyeceğini bilemiyorum tabii. Ha orada saldırırlardı büyük ihtimalle. Yanında fedai gibi de adamlarını koymuş. Hayır benim anlamadığım ailem çok üzüldü. Abi bir şey söyleyeceğim yani siyasete giren insanlara neler söyleniyor? Ben siyasetin içinde değilim. Benim bana, aileme bilmem ne neler söyleniyor, ne iddialarda bulunuyorlar değil mi? Yani bunu böyle bir şey yaparsak neyse belki abileri söylerler. Gerçi Can Ataklı'ya yaptıysan aferin iyi yapmışsın da falan der. Çünkü böyle şeytan gibi böyle bakıyorlardı. Şeytan görmüş gibi halbuki ben davet ettiniz geldim hepsi o. Neyse e, Ekrem İmamoğlu'nun anlattıkları tabii çok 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 önemli. Ama daha önemli başka bir şey var. Ekrem İmamoğlu saat onda hakikaten dakik e, yani belediye başkanı olarak ve C H P'li olarak pek alışmadığımız bir şey. Hani bir basın toplantısı, bir ziyaret, bir toplantı filan derler. Genellikle gelmezler o saatlerde. Biraz gecikirler filan. Yani önemli şey vardır, gruplar gelir. Hayır, Ekrem İmamoğlu saat tam onda hakikaten karşımıza çıktı. Ben nereden geldiğini bile görmedim ki yani beşinci, altıncı sırada oturuyordum. Yani bir anda baktım ek şeyde, sahnede. Bir kere o çok güzel bir şey. Yani on diyorsan onda başlayacaksın kardeşim, hoş. Fakat olay şu. Bir saat on beş dakika falan sürdü. Bir saat onuncu dakika mı beşinci dakika mıydı ne? Bir haber geldi ki Ekrem İmamoğlu'nun burada yaptığı konuşma nedeniyle soruşturma açılmış. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı resen harekete geçmiş. Yani demek ki televizyonlardan izliyorlar. Gayet doğal, onu ben de bir şey demem. Çünkü adam diyor ki hukukçu bir şey anlatacağım. Ve hiç bugüne kadar anlatılmamış büyük bir skandal diyor. E doğaldır yani İstanbul başta Adalet Bakanı olmak üzere. Çünkü hiçbir şey bilmiyorlar. Ekranın karşısına geçip bunu dinlemiş olabilirler. Ama daha konuşma bitmemiş, resen soruşturma açılıyor. Neden? Efendim Ekrem İmamoğlu e, kendisi ve C H P'li bir takım belediyelerle ilgili bilirkişi e, heyetlerindeki hep aynı ismin olduğunu anlattı zaten bugünkü toplantıda. Çok garip bir şey tabii. E, ve e, başsavcılık da hem yargıyı etkilemek amaçlı bilirkişi olan kişileri afişe ederek onlara hedef gösterme falan filan diye anında soruşturma açmış. Yani insan tabii şaşırıyor, lan dur bir dakika daha biz adamın adını filan hafızamıza yerleşmedi, not aldık, bakacağım ve söylemeyeceğim. Çünkü ismi etiketleyenler hakkında da soruşturma açılmış gazeteciler. Beni mazur görün. Yani korktuğum falan değil ha. Durup dururken bu aptal aptal hukuksal göya şeylerle uğraşmamak için diyorum yani. Herkes adını biliyor. Çok da güzel adı ve soyadı çok uymuş yani tam böyle bir kişi. Fakat anlatılanlar tabii çok enteresan. Ya İmamoğlu'nun Beylikdüzü'ndeki bir işte hakkında açılan bir soruşturma, bilirkişi o. Beşiktaş bilirkişi o. Efendim şey Esenyurt bilirkişi o. Daha sayısız böyle sayıyor. Hangi belediye, İ E T T, şey, asfalt, e, efendim e, hepsi. Ya iki bin sekiz yüz kaçtı o fotoğrafı koyarsanız ben de aklıma gelecek. Çünkü not almak yerine ekran fotoğraflarını çektim. Yani karşımda gördüğüm. Orada yazıyor yani Baran bir, Baran iki falan filan diye gitti de. Ama orada sekiz bin pardon sekiz bin küsur mu onu bir görebilirsek arkadaşlar. Ben de şey olan bir dakika ben de buradan bakayım. Bilirkişi sayısını anlatan bilirkişi sayısını anlatan şeyi geldi mi? Bilirkişi, bilirkişi. İstanbul'da sekiz bin sekiz yüz altı. Ha bu. Yahu sekiz bin sekiz yüz altı bilirkişi var İstanbul'da kayıtlı adliyenin değişik konularda bilirkişi olarak seçtiği. Ve düşünebiliyor musunuz? Bu şahıs, adını ben vermeyeceğim. Yani en azından bana soruşturma açmasın. Ama herkes biliyor yani zaten. Şu anda e, Google'da en çok aranan, ben de aradım doğal olarak. Bir tane bile fotoğrafı yok. Eğitim durumu yok. Onu İmamoğlu söyledi işte. Muhasebeci miymiş eskiden, öyle bir şey. Oradan emekli olmuş.
Ee, sonra bilirkişiliğe başvurmuş. Ha, bilirkişiliğe başvurabilir herkes. Ben de bilirkişi olmak üzere adliyeye başvurabilirim. Şu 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 konularda eğitimim, bilgim, görgüm, deneyimim var. Bana da onun çünkü belli bir ücreti var falan. Fakat bu adam nedense hep C H P'nin aleyhine olabilecek raporları düzenleyen adam tek başına. Ve aynı adam C H P öncesi belediye başkanlıkları içinde bilirkişi ama onların hepsi olumlu. Fevkalade çalışmış belediye başkanımız harika, hiçbir suç, hiçbir ihmali, efendim kayırması, şusu busu yok falan diye raporlar hazırlıyor. Şimdi bakın bu büyük skandal. Çok büyük skandal. Bu Ekrem İmamoğlu'nu özellikle mahkum etmek için. Örneğin şeyi anlattı. Ayrıntılarını okursunuz. Ben size hani fikriniz olsun diye söyleyeyim. Mesela Beylikdüzü ile ilgili rapor hazırlıyor. Aynı konuda başka bir, bir Danıştay üyelerinin, beş üyenin, beş hakimin raporu var. Ekrem İmamoğlu bu konuda suçlanamaz diyor. Fakat yetinmiyor mahkeme, diyor ki ya bu Danıştay'dakiler abi kimdir bilmeyiz diyor. Onlar nasıl bir adam? Soruyorlar herhalde bu adamı yap diyorlar. İhtimal çünkü. Buna veriyor. Bu tek başına hazırlıyor ve diyor ki Ekrem İmamoğlu bu durumda zaten suçlu. Aynı şekilde Esenyurt Belediyesi içinde üç kişilik bir bilirkişi heyeti oluşturuluyor. Normal yasaya göre ortak rapor olması lazım. Ortak rapora eğer itiraz eden üye varsa ortak rapor sunuluyor. Raporun altına bir, bir muhalefet şerhi koyuyor o kişi ve kendi ayrı bir rapor hazırlıyor. Şimdi bunlar hiçbiri yapılmamış. İki kişi raporu hazırlamış. Bu onu imzalamamış. Muhalefet şerhi de koymamış. Kendiliğinden bir tane rapor hazırlamış. Orada Ekrem İmamoğlu'nu suçluyor. Şey pardon, e, Özgür şey, e, Ahmet Özer'i suçluyor. Yargı, mahkeme iki kişinin imzaladığı bilirkişi raporunu yok sayıyor. Üç kişiden bir kişi muhalefet şerhi de olmamasına rağmen ayrıca rapor düzenleyen adamınkini kabul ediyor ve hakkında tutuklama kararı veriyor. Şimdi bakın bunun mantığını zaten Ekrem İmamoğlu da anlattı ama ben daha kabaca hemen anlatayım. Bunu ben ilk günden beri size söyledim. Ahmet Özer, Esenyurt Belediye Başkanı'nı terörden dolayı tutukladılar. Fakat bunu sürdüremeyeceklerini anladılar. Niye biliyor musunuz? En başta, en başta. Yahu kardeşim terörle işbirliği yapıyor diye adamı tutukluyorsun. Senin Cumhurbaşkanı katının talimatıyla bir siyasi partinin de genel başkanının talebiyle Abdullah Öcalan isimli terör örgütü lideriyle devlet görüşmeleri yapılıyor. Adaya gidiliyor, geliniyor, milletvekilleri gidiyor, partililer gidiyor, geliyor, A K P'liler. Bir anlattım. Gidenleri de söyledim. Mehmet Güler ve Bülent Turan A K P adına gittiler diye, görüştüler Abdullah Öcalan'la diye. E tabii bu olurken ve dokuz yıl önceki bir telefondan böyle tutuklama çıkarıp da ağır ceza vermek filan mümkün olamayacağı için Ve fakat buradan dolayı kurtarıp da Ahmet Özer'i serbest bırakırsan da belediye başkanına döner endişesiyle ya da onu göz önüne alarak bir şey yapıştırdılar. İlk gün dedim ki bakın bunun için yaptılar bunu. Hemen Beşiktaş Belediyesi'ne bağladı. İhalede fesat dedi, bilmem ne dedi. Belli ki Ahmet Özer'i bu nedenle öbüründen belki tahliye verecekler. Ama diyecek ki buradan tutuklu, tutukluysa zaten belediye başkanlığı yapamaz. Şu anda oranın başına da çöreklenmiş olan A K P'li eski kaymakam mı neydi işte bir adam. O da diğer seçilmemiş A K P'lilerle Esenyurt'u yönetip artık ne yapacaklarsa yapacaklar. Şimdi e bunu açıklamak çok büyük olay, ben size söyleyeyim. Yani bunun altından mesela Adalet Bakanı kalkamaz. Ama kalkamaz dediğimiz Adalet Bakanlığı anında Ekrem İmamoğlu daha kürsüden inmeden, ya bak kürsüden inmeden soruşturma açıyor. Akıl almaz bir şey bu. Bu nasıl bir suçluluk telaşı mı diyeyim? Ya da artık tümüyle faşist bir yönetime mi geçiyoruz? Yani ilan edilmemiş bir OHAL durumu var. Savcılar tali, iktidar talimatıyla artık her şeyi yapabilecek duruma getirilmişler. Hak, hukuk, adalet falan kavramları kalkmış. Ben böyle istiyorum, o halde böyle yapacağım diyerek anlaşıldığı kadarıyla bir yeni düzen kurulmaya çalışıyor. Ha, bu düzen bozulur mu? Tabii bozulur. Bugün Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı o. Meydanda okudu. Dedi ki hadi gelin o zaman dedi. Biliyorum. Sorular sırasında da bu büyür mü, başka belediyelere gider mi dediğinde siz gitmeyeceğini söyleyebilir misiniz dedi. Ama dedi ki turp, turp, turp diyor. Bunu Erdoğan'ın açıklaması lazım. Ama belli ki o turp benim dedi. Ama biz daha büyük turbu açıklıyoruz. Esas dedi Erdoğan'ın sırtındaki küfedeki şey bu. Turp bu. Sen bunları nasıl yapıyorsun kardeşim dedi. Cumhurbaşkanı sıfatıyla ama A K P Genel Başkanı olarak yapıyorsunuz dedi. Gayet de doğru. Ha, gelelim benim izlenimlerime şimdi. Ekrem İmamoğlu bayağı bir genel başkan konuşması yaptı aslında. İlk giriş bir on dakika kadar işte yangın anlattı, perişanlık yani bu ekonomi filan dedi. Bayağı bir genel başkan havasında. Belediye falan yok. Tamamen yani iktidarı da suçlayan, ağır bir şekilde suçlayan, itham eden bir konuşmaydı. Saat sorulan sorularda galiba Barış Pehlivanoğlu sordu. O da dedi ki yani işte bütün bu saldırıların karşısında sizin için e, Cumhurbaşkanlığı adaylığınızın ilan edilmesi e, görüşü ağır basıyor. Ne diyorsunuz? Buna kim karar verecek dedi daha doğrusu. Genel başkan mı, parti meclisi mi, efendim bütün partililer mi, nasıl yöntem belirlenecek? O da ustaca bir cevap verdi aslında. Dedi ki yani bir, bugünkü konumuz çok önemli bir hukuki e, durumu ortaya koymaktır. Şimdi bu varken o konuyu konuşursak bu e, yani güme gider açıkçası. Doğru yani ben Cumhurbaşkanı adayı olacağım derse bütün bunlar unutulur. Halbuki iktidarın uyguladığı son derece faşist bir uygulama bu bana göre de. Bunun deşifre edilmesi lazım. Onun için yani o konuyu dedi ki partimiz en doğru kararı verecektir.
Şeylerde gördüm, o biraz çarpıtılmış. Yani çarpıtılmış değil de tam anlamamışlar. Yani Ekrem İmamoğlu'nun söylediği tam şey. Yani genel başkan buna karar verir, önümüzdeki günlerde karar vereceğiz falan demedi. Cumhuriyet Halk Partisi büyük partidir. Bunun nasıl olacağına kendisi karar verir ama bugün bunu konuşmayalım dedi. Bence bu önemliydi ama benim anladığım bu aynı zamanda bir adaylık konuşmasıydı. Yani artık bundan sonra C H P'nin sanki başka çaresi yok. Fakat benim ısrarla söylediğim Ekrem İmamoğlu'nun adaylığının açıklanması şu pratikte önemli. Başkası olmadığı için değil. Ama madem iş bu noktaya geldi, o zaman Ekrem İmamoğlu adı parti içinde bir olay haline gelmemeli. Aday ya da değil kardeşim. Ben bunu çok destekledim ama bir şart daha ekliyorum. Bu ucube sistemde partinin de genel başkanı değilseniz kaos olur. İlk başta çok güzelmiş gibi sunulur. Bak işte ne güzel parti, genel başkan, bütün ağırlıklı olarak parlamentoda bir şey ve cumhurbaşkanı. Hayır kardeşim, bu altı ay içinde kaosa yol açar. Onun için Ekrem İmamoğlu'nun adaylığı açıklanacaksa mutlaka kurultaya da gidilmeli. Ekrem İmamoğlu ama tek başına aday, tek aday olarak girer. Ama karşısına biri çıkar bilemem. Ama kurultayda da genel başkanlığa aday olmalı. Bunu mutlaka yapmalı diyorum. Aksi takdirde C H P çok ciddi patinaj yapacaktır. Bunu da söyleyeyim. Şimdi burada bir son notumu da söyleyeyim. Çünkü çok şeyler yazdım ama yani genellikle konuşmalarla ilgili onların da çoğunu anlattım. Ama bir gazeteci olarak soru sormadım. Çünkü dediğim gibi rahatsız oldum. Yani ben parti meclisindeymiş gibi bir toplantıda niye soru sorayım ki? Ya özel konuşuruz ya da üç iki üç gazeteci oluruz ya da gerçek anlamda bir basın toplantısı yapılır. Partililer arkada oturur, basın öndedir. Rahatlıkla soru soracak mesafededir ve soru sorulur. Ama böyle yani bütün belediye başkanları, meclis üyeleri, milletvekilleri, o onlar en önde, protokol, arkada da gazeteci garibanlar. E ben bir şey sorabilirim. Bu yok ama sorsaydım bakın birkaç şeyi hemen söyleyecektim. Bir, e, şimdi raporlar hazırlanmış ama İmamoğlu ısrarla hani beni hedef alıyorlar, beni işin içine sokmaya çalışıyorlar. İşte aynı şekilde Esenyurt Belediyesi için de söyledi. O zaman şunu sorardım. Sizi özellikle bunun içine katıyorlar ve suçlamaya çalışıyorlar. Peki sizi suçlamaması halinde, örneğin Esenyurt'ta iki ayrı bilirkişi raporu var. Birinde belediye başkanını suçlu gösteriyor, işte o adını söylediği hakkında soruşturma açıldı ya, o yüzden. O şahsın hazırladığı var. Bir de iki bilirkişinin var. Peki Ekrem bu burada belediye başkanı olmadığı zaman ortada bir suç var mı? Özellikle ikinci raporda, yani iki kişinin imzaladığı raporda belediyeye yönelik suçlama var mı? Belediye başkanını demiyorum. Bir hile hurda yapılmış mı? Bir yolsuzluk var mı? Bir onu sorardım.
Aynı şekilde Beylikdüzü'nde de benim haberim yok diye anlatıyor. Yani diyor ki ben sorumlu değilim, beni suçlayamazsın. Peki diyorum Ekrem Bey, sizi suçlamayan raporu kabul ediyoruz. Ortada bir suç var mı? Çünkü belediye C H P'nin bu konularda da varsa temizlik yapması gerektiğine inanıyorum. Zaten onun için bana, bana kızıyorlar pek orada görünce öyle bakıyor adam yani bu. Çünkü hani benim hırsızım iyidir e, şeyi maalesef bütün partilerde geçerli. Ama bunu sorardım orada. Yani sizi çekelim alalım, tamam siz sorumlu değilsiniz, sizin hakkınızda rapor yok. Peki hazırlanan raporda bir yolsuzluk hakikaten var mı? Siz bu konuda ne diyorsunuz derdim. Bu bir. İki, hep C H P'li belediyeler konuşuluyor ama İstanbul'da A K P'li belediyeler var. Siz Büyükşehir Belediye Başkanı olarak A K P'li belediyelerle ilgili bir çalışma yaptırdınız mı? Ya arkadaşlar burada işler nasıl gidiyor? Ya da belediye başkanını çağırıp kardeşim bak şu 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 ihaleleri vermişsin, doğru mu değil mi? Bunlar inceleme yaptırdınız mı? Çünkü onlar hiç konuşulmuyor. Üç, iki bin, bin dokuz yüz doksan dörtten iki bin on dokuza kadar İstanbul çoğunlukla küçük belediyeler, yani ilçe belediyeleri de dahil A K P'nin yönetimindeydi. İşte Refah, Fazilet, A K P, A K P ama son on beş yılın belediye başkanıydı. Bu dönemlerle ilgili hiçbir soruşturma yapıldı mı? Elinizde hiç suç dosyası var mı? Sizden önceki büyükşehir ve diğer ilçe belediyelerini suçlayacak bir hukuki çalışma yaptınız mı? Yani sizin için bu kadar çabalanıyor. Peki sizden önceki dönemde var mı? Çünkü hatırlayın, daha önce de anlattım. Ne Erdoğan, Erdoğan döneminde bir tane var Akbil yolsuzluğu ama Erdoğan'ın böyle baskın çıkıp da sonra da işte yasak alıp parti marti derken işte Ali Müfit Gürtuna derken şey e, Kadir Topbaş falan, İstanbul Belediyesi ben hiç yolsuzluk haberi bilmiyorum. Yani pür ufak mı geldi A K P İmamoğlu'na kadar? Onun araştırması yaptınız mı? En sonda konu dışı olsa da şunu sormak istiyorum ve aslında devam da etmek istiyorum bunu sormaya, belki yazılarımda da devam edeceğim. Kartaltepe yangınından sonra bu Turizm Bakanı olan adam saçma sapan görüyorsunuz. Akla ziyan açıklamalar yapıyor. Efendim bir sorumluluk işte yasalar, belediye filan diyor. Peki <clears throat> ve C H P'li belediyeler sanki göz yummuş, rüşvet almışlar ve bu yangından sonra da şimdi sorumluluktan kaçıyorlar gibi bir hava yaratıyor. Bütün televizyonlardaki ne kadar şaklaban, kendine gazeteci diyen, kendine akademisyen diyen, adının önünde profesör unvanı olan bir sürü şaklaban akıllara ziyan biçimde bunu anlatıyorlar. Efendim belediye gitmiş, saptamış bilmem. Ya anlayamıyorum, bu kadar aptal olamazlar. Aptal olamazlar ama onursuzlar. Onun için bunları söylüyorlar. Biat etmişler ya da oradan büyük avanta var, onu biliyoruz. Çok büyük maaşlar alıyorlar bu işlerden. Ya arkadaş belediyeden talep etmiş. Belediye gelmiş şunlar şunlar eksik demiş.
Sonra demişler ki biz çektik başka birine yaptıracağız. Adam da ki vay efendim saptamışsın, niye suç duyurusu bulunmadı? Bulunamaz. Çünkü süresi var. Adam diyor ki ben sana yaptırmayacağım, buna yaptıracağım. Tamam diyor, ben senin eksikleri gördüm, burada yaptıracağım. Eksikleri de tamamlamam için zaten benim önümde bir ay var. Buna suç duyurusu olur mu? Zaten savcıya gitse savcı der ki oğlum manyak mısın? Ama bunu bile bile bu ahlaksızlar, bu vicdansızlar, akılsız diyemiyorum çünkü belirli bir zekaları var. Hepsi iyi kötü üniversite üniversite okumuşlar. Tamam paralı maralı geçmiş olabilirler, kopya mopya ama biraz akılları var yani. iki kere ikinin dört olduğunu bilecek kadar izan sahibidirler herhalde. Ama bunları söyleyebiliyorlar, hiç utanmıyorlar, hiç sıkılmıyorlar. Adam diyor ki görüyorsunuz değil mi diyor filan. Neyse, şunu söylerdim Ekrem İmamoğlu'na. Arkadaş, baş, büyük bütün Belediyeler Birliği Başkanısın. Bugün büyük şehirlerin özellikle turizm alanında çok büyük gücü olan belediyeler hepsi C H P'nin elinde. Kardeşim hiç ayrım yapmadan turizm belgesi almış olan bütün otellere denetleme gönderdim mi? Gönderin kardeşim. İstanbul'daki turizm belgeli, yani bakanlığa bağlı, belediyeden ruhsat almak zorunda olmayan, bakanlığın verdiği, bakanlığa sunduğu belgelerle işletmecilik yapan bütün otel, motel, A V M'ler, efendim büyük rezidanslar, turizm amaçlı kullanılan tatil köyleri, turizm alanları, parklar, hani var ya oyuncaklı parklar, hepsinde büyükşehir belediyeleri gitsinler bakalım. Desinler ki arkadaş biz yangın yönetmeliğine bakmaya geldik. Ha biz verdik diyorlarsa onu bilemem. Ve hala devam ediyor mu? Bir daha kontrol etsinler. Ama başkaları tarafından alınmışsa, mesela Antalya'daki bir tatil köyü, işte yangın mangın bilmem ne şeylerini belediyeden değil de, çünkü hakkı var. Mesele yangına uygun mu değil mi? Belediye vermek zorunda değil hepsini. Kontrol ettirin kardeşim. Ve hiç acımadan basın mühürü. Efendim turizm engelleniyor ama bize bas çat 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 hepsini kapat. Bunu yapın. Bak eylem söylüyorum size. Bugün İstanbul'da merak ediyorum kaç tane turistik bakanlığa bağlı Turizm Bakanlığı denetiminde otel var. Bunların denetimlerini kim yaptı? Belediye yaptıysa bir daha yapacağım arkadaş. O arada görmek istiyorum çünkü büyük bir yangın oldu. Ben yoğurdu üfleyerek yemek zorundayım diyerek bak bakalım içeri sokuyorlar mı? Bunu göster. O Turizm Bakanı denilen adama da bunu böyle alnına yapıştırın kardeşim. Ne utanmaz adam bu ya. Ya bu ne kadar rahat ya böyle yani. Ve o kadar insan ölmüş. O insan ölümü üzerine diyor C H P, C H P, C H P ya onlar da diyor. Türkiye bu hale düşürüldü. Çok üzülüyorum. Evet. Bugün bu kadar diyorum. Bugün çok ekstra bir şekilde saat on üçte başladık ama e, önemliydi konu. Ben de birinci derece tanığı olarak anlatmak istedim. Bunları e, yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.